Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Alperen Kocaoğlu'na kışkırtma çekeceğim. Daha önce ona kışkırtma çeken olmadı. Onun tamirdeki televizyonu vardı. Onu getirdim buraya. Burada şimdi onu arayacağım. Televizyonun burada olduğunu söyleyeceğim. Buraya getireceğim. Kızacak ama olsun. Hadi ne olacağını hep beraber görelim. Alperen Kocaoğlu'nu arayalım.
Alo.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi valla bro. Senin tamirdeki televizyon ne oldu ya?
Kanka onu e, yarın alacağım ben ya.
Ha kanka ben onu aldım ya.
Nasıl aldın ya? Neredesin?
Kanka senin o evin arkasındaki dağdayım ben.
Ne yapıyorsun abi dağda? Televizyonu getirsene eve.
Kanka e, bir gel sen ya, televizyona bir şeyler oldu ya.
Nasıl bir şeyler oldu oğlum? Tamir verdi televizyon. Nasıl bir şeyler oldu ya?
Ya ben onu getirirken kırdım ya.
Nasıl kırdın ya?
Geldi. Oo kardeşim hoş geldin.
Hiç hoş bulmadın.
Ya kanka bu halin ne ya?
Ne yapıyorsun? Sana televizyonu tamire getirdik.
Ya kanka televizyonu götüreceğim de yani götüreceğim yani ya. Niye acele ediyorsun ya?
Abi götür ya. Lazım televizyon.
Abi nereye nereye lazım ya senin?
Abi lazım. Lazım televizyon.
Abi niye, ne var ya televizyon ya?
Lazım. Çevir bakayım.
Ya kanka bir televizyon değil mi ya? Böyle ayıp ediyorsun.
Çevir bakayım etrafında bir şey var mı ya?
Ya kanka bir şey yok. Niye böyle yapıyorsun ya?
Çevir bakayım bir şey var mı ya? Çevir.
Ya kanka bir televizyon ya.
Kardeşim ka kaç para televizyon?
Kaç olsun, üç milyar olsun, senin bir ailen ne olacak, ben veririm ya.
Çevir bakayım bir şey var mı televizyonda ya?
Ya kanka ayıp ediyorsun ama ha.
Çevir bakayım bir şey var mı kardeşim televizyonuna bakacağım.
Çevirmeyeceğim ya, ne olacak yani?
Abi kontrol edeceğim.
Hayır ya öyle bir şey yok. Bana güvenmem gerekiyor.
Abi çevirir misin televizyonu?
Hayır öyle bir şey yok.
Abi çevirsene şu televizyonu ya.
Ya kardeşim ya niye böyle hareketler yapıyorsun ya?
Abi çevirsene şu televizyonu.
Ya bize güvenmen gerekiyor. Hani biz iki üç ne oldu?
Tamam çevir bakayım televizyonu bakacağım ya.
Ya kanka valla televizyonu kıracağım bak şimdi ya.
Ya kıramazsın kardeşim. Altı yedi milyar televizyon.
Ya bırak ya, bırak bu işleri ya, bırak bu işleri.
Oğlum ya göster şunu çevir ya. Delireceğim ya, delireceğim ya. Bu ne ya? Abi çevir şu televizyonu ya.
Ya ne var, çevirmeyeceğim kardeşim ya.
Hadi kardeşim ya.
Ya kanka.
Ya.
Ama kanka ben onu şaka yaptım elimden.
Abi ne yaptın sen ya?
Oo.
Ya bu televizyon hali ne ya?
Kardeşim kusura bakma ya.
Bu televizyon hali ne? Ne yaptın şöyle ya?
Televizyon bitmiş.
Televizyon hali ne kardeşim?
Ya kardeşim kazayla oldu ya.
Ben kazanmasam bilmem ben.
Ne olmuş yani kaza?
Yenisini alacaksın kardeşim onu bana.
Kardeşim bir televizyon ya.
Bu televizyon ya.
Ya kardeşim ne olacak ya?
Neyse artık kırmışsın, canın sağ olsun kardeşim. Ama bunun intikamını çok pis alacağım Hasan senden.
Sana ilk kışkırtma şey yaparak öyle yaptım. Kanka bu televizyon senin değildi. Kameraya salla. Böyle bir şey.
Oğlum ne alaka? Kanka kalbime indirdin ya, bu ne ya?
Eee ilk kışkırtmam benden olsun dedim kardeşim.
Abi
Bizi televizyon da hatta hurdacıdan aldım. Ee, sana güzel bir kışkırtma çekeyim dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın ama kalbime indirsen, kalbime indirsen amına koyayım ya.
Kalbim. <laughs> Evet arkadaşlar, Alperen'i ilk defa kışkırmış bir şekilde gördünüz. Böyle videoların böyle videoların gelmesini istiyor musunuz?
Delireceğim ya.
Soruyorum.
Ha istiyor bak beş bin like.
<laughs> beş bin like ne? Kardeşim ee...
Bak senin kasın yükseldi ya.
vallahi çok sinirlendim, gel gel. Biraz doğada nefes al. Bak çek havaya. Çek çek çek, derin derin çek. Derin derin çek.
Abi takipçilerim beni ilk defa kızarak görecek ya.
Abi kıpkırmızı oldu yalnız.
Belki bunu paylaşmayabilirim.
Ben bir daha belki bunu yapmam. Belki bunu bir daha yapmam.
Belki bunu paylaşmayabilirim YouTube'da.
Çok çok kırmızılandı arkadaşlar. Tamam kardeşim, böyle nefesini al. Doğadasın. Rahat ol.
Belki bunu paylaşmayabilirim YouTube'da.
He?
Belki bunu paylaşmayabilirim. Evet arkadaşlar, ee, biraz önce Hasan bana kışkırtma videosu çekmişti. Videoda, videoyu yarıda bitirmek zorunda kaldık. Yani beni zaten uzaktan çekmişler. <clears throat> Bayağı kızdım, delirdim yani televizyonun mevzunu. Daha önceden ee, televizyonun zaten kırıktı, yere düşmüştü. Televizyonu tamirciye götürdüm. Yani götürdüm dedim, e, Hasan'a verdim aslında, sen götür dedim. İşte o da böyle bir, bir pazar günü sokağa çıkma yasağında dedi ki işte yok kanka, görüyorsunuz zaten videoyu arkadaşlar. Delirdim o kadar ama arkadaşlar daha polis geldi. O yüzden videoyu yarıda kesmek zorunda kaldık. Eğer böyle kışkırtma videoları istiyorsanız bu videoya elli like ve beş yüz izlenme bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.